Aşkım ne olur. Baygınsın değil mi bir tane?
Yardıma gelin, yardıma.
Hadi beyler. Hiçbir şey yok. Gel gel. Bana güvenebilirsin kuzum.
Panik büyük. Karların arasında zorlu bir mücadele var. Bir yolcu otobüsünün şoförü Tekirdağ'dan Antalya'ya gitmek için çıkmıştı yola. İstanbul Dudullu'dan yolcu almak üzere ilerlediği sırada da bir anda direksiyon hakimiyetini kaybetti.
İstanbul'da kar yağışının yoğunlaşmasıyla birlikte bulunduğumuz yerde Kuzey Marmara Otoyolu'nda korkunç bir facia meydana geldi. İşte otobüsün halini görüyorsunuz. otuz metrelik şarampolden yuvarlandı. İçinde yirmi iki kişi vardı. Ölenler ve yaralananlar var. Şu anda olay yeri inceleme ekipleri ve polisler incelemelerine devam ediyorlar. Ama görüntü, manzara son derece yürek yakıcı.
Ben en önde oturuyordum. Araba şey kaybetti. Kaymaya başladı.
Bazı yolcular şarampole yuvarlanan otobüsün içinde sıkıştı. Buz gibi havada uzun süre kurtarılmayı bekledi.
Kara saplandık. Kemer olmasaydı ben de fırlamıştım zaten. Bütün yolcular, ya çoğu fırladı.
Bölgeye hemen çok sayıda sağlık ekibi sevk edildi. İtfaiye ve AFAD da kısa süre sonra olay yerine ulaştı ve kar altında zorlu bir kurtarma çalışması başladı.
Yardıma gelin, yardıma.
Hadi beyler.
Yavaş yavaş yavaş. Hala.
Aşkım ne olur. Baygınsın değil mi bir tane?
Yaralı yolcular uzun uğraşlar sonucu kurtarıldı. İlk müdahalenin ardından da hemen ambulanslarla hastaneye kaldırıldı.
Hiçbir şey yok. Gel gel. Bana güvenebilirsin kuzum, bir şey yok. Hangi ambulans? İtfaiyeci abi yanında.
Ancak otobüsün şoförü Erol Çevik'le iki öğretmen Cafer İzmirli ve Uğur Gökner onlar kadar şanslı değildi.
Yerde bir sürü insanlar vardı. Şoför ölmüş.
Bakın sağa sola. Etrafı bir tarayın. En son otobüsün altına bakalım.
otuz yaşındaki Cafer İzmirli ara tatil nedeniyle Afyonkarahisar'daki ailesini ziyarete gidiyordu. yirmi dokuz yaşındaki Uğur Gökner ise bir ilkokulda öğretmenlik yapıyordu. Ondan geriye ise öğrencileri için çektiği bu video kaldı.
Daha önceden Van'da görev yapıyordum ve buraya iş durumu tayiniyle geldim. Birinci sınıflarla e, yola başladık. Şu an için bir aksilik olmazsa bu şekilde böyle devam edeceğiz inşallah.